Başkan'ın şahsında DİSK'e yönelen her türlü baskının karşısında hep şunu söylüyoruz değerli arkadaşlar. Biz DİSK olarak asla savunamayacağımız hiçbir şey yapmayız ve yaptığımız her şeyinde, söylediğimiz her sözcüğün her nefesinde sonuna kadar hep beraber arkasındayız. O nedenle başkanlarımızın bugün tutuklu olması, tümüyle haksız ve hukuksuz bir biçimde tutuklu olmasını asla kabul etmiyoruz. Dün nasıl DİSK bütün bu baskılardan, tutuklamalardan, bütün bu antidemokratik uygulamalardan daha da güçlenerek, mücadelesini büyüterek çıktıysa bugün de böyle olacaktır. Tam da bugünlerde işte bir ortalama ücret haline gelmiş olan asgari ücretin belirlendiği, adaletsiz vergi sistemine karşı DİSK'in mücadelesinin yükseldiği, sendikalaşmanın, örgütlenmenin, DİSK'in büyüdüğü bir dönemde önümüze konan tüm engellere rağmen DİSK'e bağlı sendikalarımızın o sendikal barajları bir bir aşmaya başladığı, DİSK'in üye sayısının Genel İş Sendikamız başta olmak üzere hızla büyüdüğü, hızla arttığı bir dönemde başkanlarımızın tutuklanması işte bu örgütlenmenin ve mücadelenin önünü kesmek içindir. Bunun başka hiçbir açıklaması yoktur. Dolayısıyla buna verilecek en iyi cevap bu mücadeleyi büyütmektir. Biz yıllardır Türkiye'deki temel mesele olan bölüşüm meselesi karşısında, yani Türkiye'de kurdukları bu düzeni değiştirmek için zengini daha zengin, yoksulu daha yoksul yapan, sürekli olarak işçiden alıp patrona, sermayeye veren bu düzeni değiştirmek için mücadele veriyoruz. Sadece bir asgari ücretlinin şu tamamlamak üzere olduğumuz 2024 yılında her bir asgari ücretlinin değerli arkadaşlar 55 bin lirasına el koydular. Her bir asgari ücretlinin 55 bin lirası, o da TÜİK'in baskılanmış enflasyon rakamlarıyla hesapladığımızda işçinin cebinden alındı, sermayeye aktarıldı. 10 milyona yakın asgari ücretliyle düşünürsek sadece bir yılda işçinin cebinden 550 milyar lirayı çaldılar. Böyle bir düzen karşısında evet eşitlik mücadelesi veriyoruz. Gelirde adalet, vergide adalet, ülkede adalet diyoruz. Ürettiğimiz değerin hakça paylaşılmasını istiyoruz. Bu ülkedeki bütün eşitsizliklerin, adaletsizliklerin son bulmasını istiyoruz. Kadınlar olarak yaşadığımız her türlü ayrımcılığın son bulması için mücadele veriyoruz. Ve bu ülkede, bu topraklarda eşitlik, özgürlük, adalet, barış ve kardeşlik için mücadele veriyoruz. Emeğin Türkiye'sinin mücadelesini veriyoruz ve koşullar ne olursa olsun ölümsüz Genel Başkanımızın bize bıraktığı bütün değerler ve ilkelerle beraber bu mücadeleyi büyütmeye hep birlikte söz veriyoruz. Bugün burada onların anısı önünde bir kez daha bu sözü verelim arkadaşlar. DİSK geçmişte olduğu gibi bugün de tüm zorluklar karşısında daha da güçlenerek, daha da büyüyerek, birbirimize daha sıkı sarılarak yoluna devam edecektir. Bunun sözünü Genel Başkanımızın anısı önünde bir kez daha veriyoruz ve Remzi Başkan, Kemal Başkan, Bir an önce serbest bırakılması, aramızda olması ve mücadeleye hep birlikte devam edeceğimiz günlerin yakın olduğuna da inanıyoruz. Bunun için de mücadelemizi veriyoruz ve hep beraber bu topraklarda emeğin Türkiye'sini, yani eşitliği, adaleti, barışı, kardeşliği kurana kadar da hep birlikte mücadele edeceğiz. Çünkü bilelim ki ülkemizin aydınlık geleceğini kuracak tek güç, ülkemizin aydınlık geleceğini kuracak en büyük güç Türkiye işçi sınıfıdır, emekçilerdir, DİSK'lilerdir. Tekrar hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Genel Başkanımızın önünde de, anısı önünde bir kez daha saygıyla eğiliyoruz.
Sizlere sözümüz emeğin Türkiye'si. Sizlere sözümüz.